Çoban arkadaşlar olarak aramızda toparladık bunu, teşvik ettik.
Ama birinin adına hepsinin adına diyor.
Birer koyun.
Yok yok. Yok yok, birimizin adına olsa yeter başkanım.
Birinin adına.
İsterseniz özel olarak yazarız, isterseniz sizi temsil eden bir kişi adına. Sonuçta zaten Cenab-ı Allah'ın takdiri burada.
Onlar bize itimat etti müdürüm.
Ahmet abinin adını yaz.
Ondan yana bir şüphem yok. Biz de ya söyledik halel gelmesin.
Küçükbaş hayvanları arasında yaptığımız kampanyaya katılan arkadaşların 36 tane koyun küçükbaş toplandı. Bunları mezbanede kesim yapılarak paraya çevirdik, nakite çevirdik. Belediye başkanlarımızın nezdinde Ziraat Bankası'na hesaba yatırdık. Deprem bölgesine gitmek için. 86.315 miydi? 50 miydi? 50 50. Dekontu da var zaten elimizde. Dekontunu da gösterebilirim. İnşallah geriden gelen arkadaşlara bir örnek oluruz. Bizim elimizden gelen buydu. Elimizden geleni inşallah ileriki zamanlarda yine yaparız.